Bugün sizinle beraber Rivals oynuyoruz. Bugün Roblox oynayacağız. Bugün Yavuz yok yanımda. Bu kim oğlum ya? Random arkadaş size yatan ve kabul ettiğim kişilerden. Ama ben videodayım değil mi? <laughs> Ha, arkadaşlar videodaymışım. Bu adamla one v one giyiyorum. Hadi bakalım yenemeyeceksin beni. Allah. Allahu Ekber inşallah. Oh. Arkadaşlar <laughs> Allahu Ekber dedim. İnşallah orta seçilmemişti demiştim. Allahu Ekber dedim. Ama Allah'tan seçilmedi o harita. Yoksa o adam beni I P G ile gıcıklık yapmaya zorlayacak. Ve şu an gıcıklık yapmıyorum. Normal pro oynayışımı yapıyorum. Ben arkadaşlar hep one v one'larda yeneyim. Çünkü onlar Rivals'ta çok kötü oynuyorlar. Şu an onlar bunu duysaydı gelirlerdi. Bana bir tane böyle tokat atmaya çalışırlardı. Bak mesela bu adamın oynayışını görüyorsunuz. O map'i seçseydim içime ederdi o adam benim. Bir de ne oynuyor ya? Gel lan. Hayır bir şey yapabilecekmiş gibi bir de ya. Etrafta gezeceğim sadece. Bakalım ne yapacak. Dur lan. Şurada. Hop. No scope headshot deneyeceğim bu adama. Çünkü noob. Ne yapıyorum? Tamam. Yapmayacağım. Ya da bu adama güzel bir tane şey vuruş yapmamızı istiyormuş. Ne yapıyorum? Evet, hak ettin adamım. Gerizekalı köy adam ya. Bu arada arkadaşlar bir tane YouTuber'ı tanıyorum. Onunla bir Rivals videosu da gelebilir. Hop şimdi. Yok olmadı ya. Ya oğlum bu adamın oynayışının gerizekalılığını görüyor musunuz? Arkadaşlar ben bu adamı ne, ne deneyeceğim biliyor musunuz? Tek shot. Ama adamın gram bir fikri yok. Bu adamla tek shot deneyeceğim diye. Lan ne yapıyorsun?
Hadi lan salacağım. Öldü. <laughs> Salmadım oğlum. Şimdi ben bunu seçmemiştim. Seni görüyorum. Şimdi bu adamı ben ne yapacağım biliyorum ama salacağım, öldü hadi. Öldü. Tamam. Şimdi bana böyle chatten bir şey bir şey yazarsa geberteyim bunu. Yani çok kötü. Arkadaşlar ben bu adamın iyi oynayışımı göstermedim. Hop hop hop. Yani mesela böyle abi. Dur. Dur düşündüm görmedim. Tamam görmemişim. Korktuğum bir şey gördüm. Meme gördüm ama o meme kötü. Hangi meme diyeceksiniz? Tabii ki de job meme. Abicim A F K ne yapıyor? Bir de arkadaşlar bugünkü şanssızlığımı görmeniz lazım. Bugün mağaza karambit geldi ama alamıyorum. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş ama <laughs> oğlum arkadaşlar ben o karambiti çok almak istiyorum ya. Bir arkadaşlar shooting yani işte hani şöyle hedefler var ya, onların böyle çapraz kırk beş derece dönmüş olanlarını vurursanız boss fight var. O açıyorsunuz. Arkadaşlar buna karşı bir v iki denesem mi ya? Denemeye gerek var mı? O ne çıkardı lan? Adamlar ne çıkardığına böyle gidip bakıyorum. Ne çıkacak? Hadi Neon Light. Indigo Puzzles da güzelmiş. Ya bir v bir istiyorum. bir v bir. Ha bu adam. Gel hadi bir v bir. Bu adamı trick shot bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Tutarsa edite dönüştüreceğim. Short paylaşacağım. Güzel olur mu? Şimdi söyleyin bana burada. O zaman hmm. Büyük map de seçebileyim ama boş ver. Lan bir daggers lazım da daggers'ım yok işte. Boşuna da anahtar harcamak istemiyorum daggers'a. Çünkü kullanmayacağım. Sadece knife onun için kullanacağımı biliyorum.
Al. Oğlum skopu ne lan bunun? Oğlum adamın skopuna bakın. Adamın skopu öyle kötü ki. Gözüm kör oldu. Şimdi o flare gun'ı bana tutlayamaz. Adamcağız. Sinir bozuluyor böyle adamlar. Tamam da şimdi bu adamın ne yapacağımı biliyorum. Knife only tabii ki. Dur, yanlışlıkla aldım. R P G kullanan birisi değilim. O R P G'yi niye aldım diye soracak olursanız sadece knife böyle R P G kullananlara şey olsun diye. Sinirini bozmak için böyle. Ben de R P G aldım. Çünkü dayanamıyorum. Ya oğlum sinirim bozuldu. Her fırsatta şey kullanıyor. Hop hop. Ya! Ya! Bu adam tek böyle sniper kullanıyor. Tabii o zamanlar ben de öyleydim ama. Easy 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 bot easy bot easy bot easy bot. Tamam, adama birazcık toksiklik yapacağım. Şimdi adamın ana bacı sövmesi lazım bana büyük ihtimalle. Her sövmeye de birlikte. Adam, adam, adam. Vuramazsın beni. Hop. Geçtim. <laughs> Easy. Oy, bu emote çok komik ya. Anla sen şöyle emote niye var ki oyunda ya? Ama bilmiyorum, komik ve toksik. O yüzden kullanacağım. Bana toksiklik yapacağım. Bu zamanların daha iyi geçirmem lazım. Adam dondu. He, ölmüş. Bir de bugünkü mağazama karambit geldi. İnşallah onu bir gün alacağız ya. Bir gün. Adam.
Öleceğim. Dikkatli oynamam lazım. Bu adamın beni narflamaması lazım. Canım çok az. Mermi yok ki gerizekalı. Yanlış tıkladım. <laughs> Oğlum böyle adamlar çok gıcık oluyor arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, Wrap Box gelmiş, açalım. Chroma çıkar mı? Chroma çıkarsa videoyu kapatıyorum. Çıkan şeye bak. Bir de yüklenmemiş. Ne lan bu? Nasıl bir şey acaba? Oğlum nasıl bir şey bu ya? Of dur bir. Kim bilir güzel mi gözüküyor, kötü mü gözüküyor? Lan? Ha. Lan? Böyle yapabiliyor muyduk? Bu özel... Lan dur, bu değil. Bu. Dur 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 dur. Bu hepsinde mi var? Oo. Oo, olamaz arkadaşlar. Yeni öğrendim. Of of. Ben böyle gerizekalılık yapıyormuşum. Sunun güzelliğine bak. Oo. Of of. Bunca zaman ben bununla niye hiç akıl etmemişim ki? Dur bir denemem lazım. Çok güzel gözükecek. Çok clean yani. Böyle çok temiz skin. Temiz olacak. Şimdi şimdilik bunu seçelim. Bu olmamış. E bu niye olmadı? Hop sniper. Bu. Bu. Ve bu. Oo. Oğlum ben çok güzel bir şey buldum. Dünyanın en iyi şeyini buldum arkadaşlar. Video kapatıyorum hadi.